Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Yağmur köpük banyosu yapıyor. Bir sürü köpük yaptık. Yağmur köpüklerin içinde oyun oynayacakmış. Keyif zamanı mı Yağmur?
Evet.
Çok güzel değil mi?
Kucaklarım mı?
Harika. Harika değil mi Yağmur?
Evet.
Baksana ne kadar çok doldu. Ay artık havalar soğumaya mı başladı?
Evet.
Denize gidemiyor mu?
Hayır.
Hayır, denize daha gidebiliriz aslında. Değil mi Yağmur?
Evet. Uyumuya gidebiliriz.
Ama her gün denize gidemeyeceğimiz için arada da böyle küvette oyun oynuyoruz. Yağmur'un en sevdiği köpük banyosu. Yağmur şimdi köpüklerin arasında kaybolacak.
Bakın. Aa.
Yağmur, şimdi suyu kapatalım. Köpüklerle oyun oynama vakti olur mu?
Hadi kapatalım.
Hadi kapat bakalım. Ötekini de kapat bakalım.
Soğuk su bu.
Evet, teşekkür ederim. Şimdi her yerin köpük olmuşken, ay kayıyor mu Yağmur?
Ay oldu. Bakın.
Yağmur, aa ne kadar çok köpük var. Bence azıcık kafana da köpük koy.
Neden?
Kardan adam ol. Olur mu? Kardan adam yapalım. Burnuna havuç takalım.
Kapatalım.
Kardan adam yapalım.
Tamam.
Boynuna atkı takalım. Aa, Yağmur bir kardan kız oldu. Değil mi Yağmur?
Evet.
Yağmur kardan kız oldu. Ya ne kadar çok köpüklerin var senin öyle.
Evet bakın.
Oo. Ya böyle eline al, böyle şaplat.
Böyle.
Uçuşsun köpükler, kar gibi olsun.
Tamam.
Olur mu? Öyle değil, öyle değil. Azıcık köpük al eline. Al eline köpük. Bana bak şimdi. Şimdi bana bak bana. Alkış yap. Aa! <laughs>
Ne?
Ne kadar eğlenceli. Aa! Ama beni yapma köpük. Beni köpük yapma. Sen köpüklerin içinde kaybol. Ben değil. Baksana ya. Aynı kardan adam gibi oldu değil mi?
Evet.
Ay kış gelsin, kar yağsın. Bir de kar topu oynayalım yine. Evet, çok eğlenceli karla oynamak değil mi Yağmur?
Evet. Parka da gideriz.
Evet. Karların üstünde yuvarlanırız. Ay evet, yere de yatarız.
Evet, yere de yatarız. Ama
Ama
bir gün İsa gelecek.
bir gün evet, Elisa da gelecek. Kar topu oynayacağız hep beraber.
Sonra kış gelecek.
Evet.
Ağaçlar böyle rengarenk olacak.
Kış gelince ağaçlar rengarenk mi oluyor?
Evet.
Hayır, ağacın yaprakları dökülüyor kış gelince. Yazın ağaçlar rengarenk oluyor. Şimdi önce sonbahar gelecek, yapraklar dökülmeye başlayacak.
Sonra da kış gelecek.
Aa, bakın çok olmuş.
Ya! Sonra da kar yağdığı zaman ne yapacağız?
Bakın.
Kardan kız yapacağız. Bir tane de kardan adam yapacağız. Ya bir tane de bebek.
Bakın bakın.
Oh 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 oh.
Bak.
Hadi at havaya.
Bakın.
Yuhuu! <laughs> Oh, çok güzel. Ağzına girecek yavaş. <laughs> Ağzına girecek ağzına.
Ay ne oluyor?
Edepsiz.
Ay ay. Al bunu.
Bir şey olmaz, bir şey yok ki köpük.
Al şunu.
Sen, Yağmur köpük o. Köpük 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 köpük. Uçursun köpükler, uçursun köpükler.
Sana yapalım bak sana.
Baksana Yağmur.
İstemiyorum. Bak sana bundan mı?
Dur. Dur kafana koyalım dur.
Hayır. Bak sana kardan adamı yapalım.
Dur. Sana yapıyorum ben dur.
Hayır.
Horoz oldun Yağmur. <laughs>
Ay. Ay. Elimi patlattı. Ben de sana yapmadım.
Kız.
Bunu yapayım mı?
Sen bana yapma. Ben banyoda değilim. Sen kendine yap. Baksana ne güzel oldu. Her yer bembeyaz. Köpük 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 köpük. Ay.
Hayır istemiyorum.
İstemiyor musun köpükleri?
Ah güzel.
Eyvah! Yağmur'un gözü yanıyor arkadaşlar.
Ben suyu içeyim.
Hemen onu kurtarmam gerekiyor. Yağmur. Köpüklerinden kurtuldun mu? Bakayım.
Bakın.
Hala gözlerin yanıyor mu? Ay dikkat et gözlerine. Gözlerine dikkat et tamam mı Yağmur? Ay ne kadar güzel köpüklerimiz varmış ya.
Ben buradayım.
Eğlenceli mi Yağmur?
Evet.
Köpük banyosu yapmak çok güzel değil mi?
Evet. Ay.
Ay hem de çok eğlenceli. Ay gene ağzımıza geldi değil mi? Oo, o da kaykay mı yapacak köpüklerin arasında?
Ay neredesin?
Yağmur köpüklerin arasında.
Kayboldum.
Hey, kayboldu köpüklerin arasında. Ne yapacağız şimdi?
Ne? Dur şimdi ben buldum.
Aa, buldu Yağmur.
Ne?
Buldu. Patenci kızını buldun. Çok bul onu. Eyvah patenci kız gitti. Kayboldu, kayboldu. Değil mi Yağmur?
Nerede? Ben onu istedim.
Aa Yağmur o tarafta değil ki, bana doğru dön.
Ne?
Öyle ara, o tarafa düştü çünkü. O ağır olduğu için çok uzaklara gidememiştir. Oradadır. Buldun mu?
Buldum.
Sen de hiçbir şey bulamıyorsun Yağmur ya.
Bulamadım bakayım.
Ha, öyle hiç bulamazsın ama.
Ben akşama bulmuştum.
Öyle. Akşama bulmuştun.
Evet.
Hangi akşam?
Bir güzel video çekiyordu.
Ha.
Ona bu kafamdan atıyordu ya suyu.
Ha. Evet.
Bugün adımı bulmuştum. Ama şimdi bulamıyorum.
Şimdi bulamıyorsun adamı. Ne yapacağız? Ne yapacağız şimdicik? Aa, yine kayboldu.
Ay. <laughs> Buldum.
<laughs> Buldun mu? Yuhuu!
Beni buldum.
Onun için teşekkür ederim.
Ha, teşekkür mü ediyor sana?
Evet.
Bulunduğu için teşekkür ediyor değil mi?
Ben yine kaybolmuştum.
Çok eğlenceli değil mi Yağmur köpüklerle oynamak?
Aa!
Sen seviyor musun köpüklerle oynamayı?
Al sana. Al sana
Ama bana atma, köpük atma. Bebeğini köpük yap hadi.
Sana su atacağım.
Atma aşkım şimdi ama.
Al şunu, al şunu. Şaka yapıyorum.
Hadi oyun oynuyoruz. Bana şaka yapıyorsun.
Atmıyorum. Hadi.
Hadi bakalım köpük yap onu, köpük.
Şimdi burada.
Kafana da köpükleri koy.
Burada istiyorum. Burada istiyorum. Bu da çok köpük.
Aa, Yağmur bakayım bir kafana köpükleri getirelim mi yine?
Hayır. Aa, gözüm kaynatıyor.
Aa, nereye kayboldu? Kaybolmasın, boğulur yoksa.
Tutuyorum ben onu.
Tutuyorum bakayım yanakların elmacık elmacık olmuş mu? Kırmızı kırmızı. Elma yanak mı oldun sen Yağmur?
<laughs> Evet.
Sen büyüdün mü artık?
Evet.
Evet. Arkadaşlar, Yağmur artık 4 yaşında. Değil mi Yağmur?
Arkadaşlar. Evet.
Yağmur artık büyüdü. Abla oldu değil mi Yağmur?
Evet. Ama hala annem yok.
Hem de biz şimdi ne yapacağız Yağmur'la?
Ne yapacağız?
Yarın
Yani
Bilgenaz ablanın kınası var. Kınaya giderken Arnavut şalvarları giyeceğiz.
bizim armutlarımız mı var?
Armutlarımız yok, Arnavut şalvarlarımız var. <laughs> Giydirdim ya sana bu akşam, denedin ya.
Nerede? Nerede?
Evde. Gene giyecek mi?
Ne?
Ne? Gene giymeyecek mi?
Yüzünde ne var?
Gözünde bir şey yok.
Yüzünde var
Hayır, yok bir şey. Hadi oyna oyna, köpük köpük yap Yağmur.
Ne? Nereye?
Hey dostum, köpüklerin içinde neler yapıyorsun?
Hey! Ben geldim.
Hoş geldin.
Yaşlamasın.
Nasılsın? İyi misin?
Ben yine kaybolacağım. Ben yine kaybolacağım.
Kaybolsun bakalım. Her yeri köpük yaptık zaten.
Ay.
Değil mi Yağmur? Her yer köpük köpük.
Aha! Gördüm.
Buldun mu hemen?
Evet. Yanlışı kaydım.
Yağmur, bir tane de Arnavut şalvarlarıyla video çekeriz arkadaşlarına. Evet, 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 evet.
Bunları da köpük yapalım.
Hem de ben sana şarkı söylerim. Abim damat oluyor, sırada bana geliyor.
Ya. Geliyor.
Söyler miyiz?
Ben bir tane burada gelebilir miyim?
Söyler miyiz seninle Yağmur?
Evet.
Evet.
Ben buradan bir tane biliyorum da. Şöyle atayım.
Atma ama.
Hala elinde.
Ama bana attın, hep beni ıslattın, köpük yaptın.
<laughs> Hala bundan alacağım.
Sen kedi misin? Ha?
Yapayım.
Sen kedi misin? Söyle bakalım. Yağmur. Denize ne zaman gidiyoruz?
Ay, şimdi.
Şimdi gece gece denize mi gideceğiz Yağmur? Saat 8. Bu saatte denize gidemeyiz.
Bunun
Ay, köpüklerin arasında kaldı. Patenci abla köpüklerin arasında mı kaldı?
Seni kurtarayım, merak etme.
Ay, sen onu kurtar bakalım hadi.
Aha, çok zor diyorsun.
Kurtarabildin mi? Hı? Yağmur sen de hep köpük oldun ya.
Evet bakın.
Bakın bikinin de yukarı çıkmış.
Hey dostum.
Hey dostum.
Ben yüzeceğim.
Bir sürü köpükler var burada, onlarla oyna dostum.
Ben de yüzüm yanıyor.
Ehe, ağlıyormuş bebek. Ehe, gözleri yanmış Yağmur.
Tamam, temizledim.
Bakayım.
Bak.
Aa!
Ay hala mı yanıyor?
Bebeğin gözleri temizlendi.
Yine geldi. Evet.
Yakma bebeğin gözlerini. Yoksa o da senin gözlerini yakar Yağmur.
Yapma.
Yakar.
Hey, ben
Ya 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 yapma kız, güzel konuş. Aa, sen bebek misin?
atladı.
Atladı mı?
Aha, bak yüzüyor.
Aa, evet yüzüyor, köpüklerin üstünde kaldı. Bu sefer batmadı Yağmur.
Evet. Bak, için için kayboluyor.
Aa, at bakayım. Aa, batmıyor, yüzüyor kız. Aa, öğrenmiş yüzmeyi.
Evet.
Sen de öğrendin mi Yağmur?
Evet. Ama benim ayaklarım yere değiyor.
Evet, burada değiyor ama havuzda değmiyor. Havuzda bir daha yüzersin. Olur mu?
Kolluklarımı hiç çıkartma.
Kolluklarla mı yüzeceksin?
Evet.
Kolluklara gerek kalmayacak yakında.
Neden?
Öğreneceksin. Baksana nasıl yüzüyor hala Yağmur.
Ne?
Hala batmadı. Bak bak, köpüklerin altına giriyor, gördün mü?
Aa! Neden?
Saklanıyor.
Dur, ne yapıyor?
Aa, saklanıyor bizden.
Yine saklanıyorum ki.
Bizden saklanma. Patenci kız, lütfen bizden saklanma.
Tamam. Çıktım ortaya.
Çıktın mı ortaya?
Şimdi tekrar giriyorum.
Tekrar gir.
Yüzemiyor. Beni göremeyeceksin.
Aa, köpüklerin arasına mı girecek?
Evet.
Evet.
Kaybol.
Kayboldu. Hadi köpüklerin arasında sen de kaybol.
Ben çıktım.
Hadi. Sen de yat köpüklerin arasına.
Ama gözüm yanarsa.
Yat ya. Gözün yanarsa yansın, ne yapayım?
Ya.
Ya şaka yaptım, şaka yaptım ya. Şaka yaptım, yanmasın tabii gözün.
Ben kaybolacağım.
Gözün yanmasın tabii ki aşkım. Güzel kızım.
Ben yine buralarda kaybolacağım.
Evet.
Yine kayboldum.
O zaman sen oynarken arkadaşlarına bir hoşçakalın diyelim mi aşkım?
Hayır, yine.
Köpüklü köpüklü. Sen oyuna devam et. Sadece arkadaşlarına hoşçakalın diyelim.
Tamam.
Tamam mı?
Arkadaşlar, abone olmayı unutmayın. Bugün yarışa gideceğiz.
Hoşçakalın.
Like olmayı unutmayın. Bay bay.
Aa, like atmayı unutmayın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.